Kur'an-ı Kerim içinde aynı şeyi Cenab-ı Hak söylüyor. Tenzilun min Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi katından indirilmedir. Şu halde Cenab-ı Hakk'ın kendi kelamını okuyan kimseler, biz kulları, onu biz okuduğumuz zaman Cenab-ı Hak tıpkı diğer müellifler gibi kimin okuduğundan habersiz, kimin ne yapmaya çalıştığından, hangi manayı anlamak için uğraştığından habersiz olur mu? Asla değil. Çünkü Cenab-ı Hak kulun kullarıyla beraberdir. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Kulları her nerede olurlarsa olsunlar Allah Azze ve Celle onlarla beraberdir. Beraberlik böyle sadece dıştan dışa, yanında mücavir olmak gibi değil. Cenab-ı Hakk'ın beraberliği وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz ona şah damarından daha yakınız buyuruyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla bizim içte anlamaya çalıştığımız manayı tahsil etmeye uğraştığımız yerdeki süreçleri de Cenab-ı Hak birebir yönetmektedir, birebir çalıştırmaktadır, birebir işletmektedir. Cenab-ı Hak Hazreti Davud Aleyhisselam'a ve Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a bunlar bir meseleyi anlayıp hükme bağlamak isterken Cenab-ı Hak dedi ki فَفَهَّمْنَاهَا سُلَيْمَانَ. Biz Süleyman'ın anlamasını sağladık. Dolayısıyla fehmetmek, yani anlamın düşürülmesi Cenab-ı Hakk'ın bize sağladığı bir şeydir. O e, gerek beyin sistemimizdeki mekanizmalar, çalışan sistemler, gerek onların oluşturduğu ve sunduğu sonucun kalbe uzanması ve orada anlam olarak oluşması, anlama dönüşmesi, <clears throat> bunların tamamı Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bir şey. Demiyoruz ki Cenab-ı Hakk'ın işlettiği bir şey. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bir şey. Haydi haydi o işletiyor. La la lehul halku vel emru. Yaratma da onun, yaşatma da onun. Dolayısıyla biz sadece ben şunu anlamak istiyorum dersek, Cenab-ı Hak sistemimizi o anlamak istediğimiz şeye yönelik işletmemize fırsat veriyor. Yok ben falanca mala yaniyi anlamak istiyorum. O gereksiz şeyleri düşünmek ve kavramak istiyorum dersek, bu kez aynı sistemi, o muazzam sistemi Allah Azze ve Celle bizi o gereksiz şeyi anlama sürecinde kullanmamıza fırsat veriyor. Bizimki sadece dilek. Neyi dilemek istiyorsak ona doğru o muazzam sistemi kullanmamızı sağlıyor Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla biz Kur'an'ı anlamak istiyoruz. Ya Rabbi senin kelamını anlamak istiyorum dersek Allah Azze ve Celle zaten o esnada o sistemlerimizi, o gören gözlerimizi, o gördüğü göz ile okuduklarını içine alan ve bunları değerlendiren, muhakeme eden, sonra kalbinde anlamlandıran, akletmeye çalışan sistemleri de bizim için çalıştıran Cenab-ı Hak'tır. Dolayısıyla Allah'ın kitabı Allah ile birlikte okunur. Bu hiçbir kitapta olmayan bir şeydir. Cenab-ı Hak dedi ki وَمَا تَكُونُ فِي شَأْنٍ. Siz her ne işte olsanız وَمَا تَتْلُو مِنْهُ مِنْ قُرْآنٍ. Ve Kur'an'dan her ne zaman nereyi okusanız وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ veya herhangi bir iş yapsanız illa kunna aleykum şuhuda, biz illaki size şahit oluruz. İllaki size takın, tanık oluruz. O yüzden müfessirler dediler ki Allah Azze ve Celle herhangi bir iş, herhangi bir amel ama arada da Kur'an-ı Kerim'i okumayı zikretti ki demek istedi ki bu özellikle bu işler içerisinden seçilmiş. Çünkü her ne işle meşgul olursanızın içerisinde zaten Kur'an okumak girebilirdi. وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ herhangi bir amel, eylem, o da bir eylem sayılır Kur'an okuma. Ama Allah Azze ve Celle arada onu özellikle hususen ayrıca zikretti ki siz Kur'an'ı okuduğunda biz size özellikle bir tanık oluruz. Sizinle beraber oluruz diye ayrıca bilinsin. وَمَا تَكُونُ فِي شَأْنٍ وَمَا تَتْلُو مِنْهُ مِنْ قُرْآنٍ وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ İlla, illa ki biz, illa kunna, illa ki biz oluruz. Yani başkası ihtimali, başka türlüsü yok bunun. İlla ki biz, illa kunna aleykum şuhuda. Biz illa ki size şahit oluruz. Tabii ki her işimize, her durumda inne rabbeke lebil mirsad, rasat halinde olan, gözetleyen, içimizde dışımızda bizi gören Allah Azze ve Celle'dir. Şu halde Kur'an okumaya kalktığımızda da biz Cenab-ı Hak ile beraber okuruz. Zorlansak da, anlamaya çabalasak da, uğraşsak da hepsine Cenab-ı Hak tanık olur. Ve bizim irademizi, kararlılığımızı öğrenmek yolunda içine girdiğimiz şeklerimiz, şüphelerimiz ki Cenab-ı Hak bunları da Kur'an'ı okuma, bu zikri tahsil etme ki kitaben bir kitap indirdik. Fihi zikrukum, içinde sizin zikriniz var. Bazıları sanıyor ki zikir sadece elfazın tekrarından ibaret. Elfaz yani lafızlar, yani kelimeler. Bunları tekrar tekrar okuyarak, bunları dilimize tekrar tekrar seslendirerek, bu dilimize büyük bir nimet. Bu dudaklarımız açısından büyük bir şeref. Bu harikulade bir şey ama sadece bundan ibaret dersek büyük haksızlık olur. Çünkü Cenab-ı Hak dedi ki وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ. Şifa var, rahmet var, huden ve zikra, hidayet var ve buradan büyük bir hatırlatma var. Dolayısıyla bunun bilgi düzeyi var, şifa boyutu var, rahmet boyutu var. Böyle Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'den tahsil edilecek dört farklı boyuttan zikrediyor. Bunlardan bir tanesini esas alıp diğerlerinden nasipsiz kalmayı konuşmak, iddia etmek nasıl bizatihi Kur'an'a aykırı olur? Yani ben anlamak istemiyorum. Ben zikri sadece ses olarak, sadece dilimdeki bir ifadeden ibaret. Onu tekrar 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 etmek istiyorum. Hatta bazıları bunu yani ayetleri tekrar ederek, Kur'an'ı tekrar ederekten de başka bir yere çekip sadece Cenab-ı Hakk'ı tesbih ile sınırlı anlamaya, bu olabildiğince indirgeme demek. Yani çok geniş olan, içinde rahmet olan, içinde zikir olan, içinde hidayet olan bir e, Allah Azze ve Celle'nin kitaptan indirdiği bunca farklı ve önemli boyutu, bunlar hepsi ayrı bileşenler. Bir tanesine sadece indirgeyip ve ondan ibaret sanmak, bu çok yanlış bir şey. Hele hele sadece elfazını okumaktan da değil, hiç kitabı okumaksızın bile sadece e, tesbihat ile bunu zikir saymak ve bunu yeterli bir zikir olarak hidayete el verir, şifaya el verir, manaya el verir sanmak, halbuki bunların hiçbirinden nasipsiz durarak, hiç okumayıp, hiç anlamayıp, hiç akletmek için uğraşmayıp, sadece literal olarak lafız boyutunda bir uğraşıya indirgemek, bu bizim Resulullah'tan öğrendiğimiz bir şey değil. Bu Cenab-ı Hakk'ın bize öğrettiği ve bizden istediği bir şey değil. Allah Azze ve Celle bunlar içerisinde ilk sıradan olmak üzere hidayeti. Yani bu kişinin hayatına bir hidayet olarak e, yansıyacak. Dolayısıyla ve zikri mana boyutuyla akledilen bir şekilde. Bakın, kitabun enzelnâhu ileyke mübarekun. Mübarek bir kitap. Sana onu indirdik ki liyeddebberû âyâtihi. Ayetlerini tedebbür etsinler. Bu tedebbür mananın ardını, ardına kadar manayı dolanmak demek. وَلِيَتَذَكَّرَ Ve buradan öğüdü, yani hayata buradan manayı tahsil edip nasıl bir istikamet kazandıracak? Cenab-ı Hak diyor ki in huve illa zikrun lil alemin. O alemler için bir zikirdir. Ne işe yarar? Limen şa'a minkum en yestakim. Kim ki sizden istikamet almak istiyor, istikamete kavuşmak istiyor, onlar için bir zikirdir. Dolayısıyla bu mana, bu bilinç, bu zikir dediğimiz, bu yad edilen, bilinen, hatırlanan, kavranılan o bilinç, o mana kişinin hayatına aksedip istikamet olur. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvam. Bu Kur'an en doğru olanla, en sağlam olanla hidayet eder, iletir. Dolayısıyla bunlar esas boyuttur. Kişinin buradan manayı tahsil etmesi ve bunu hayatına yansıtması. Yanı sıra bu mübarek kitabın şifa olarak bize dönen tarafı yok mu? Elbette var. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ. Biz aynı anda onu da tahsil etmeyi umuyoruz. Yani bir yandan okuya durup anlamı ardını dolanarak, ardına kadar giderek derinlikli bir şekilde anlamaya çalışırken bir yandan telaffuz ediyoruz onu. Ve bir, o, o esnada şifasına da Allah Azze ve Celle inşallah kavuşturuyor. Çünkü şifa da indirdiğini söylüyor. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاء. Yanı sıra yine وَرَحْمَ. Allah Azze ve Celle'den o esnada bizi bir rahmetin kaplamasını, şeytanlarla aramıza bir hicabın gerilmesini, bir perdenin açılmasını. وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا. Sen Kur'an'ı okumaya başladığında seninle ahirete iman etmeyenler arasında setreden, ayıran bir hicap gereriz, koyarız diyor Cenab-ı Hak. Bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın Bu kitap ile vaat ettiği şeyler. Bunlar